Bunlar vodka, cin, rakı bak, rakı. Bunlar hep karış. Bunları koyacağız, topu atacağız. Top kaçta durdu? 30'da. Ben bunu içeceğim, tahmin edeceğim. Arkam dönük ya. Sen koydun, bunları kaldırdık. Ben bunu tahmin edeceğim. 500 bin izlenir.
<laughs> 500 bin izlenir diyor bir de ya.
Bunlar gay biraz zaten. Kırmızı bok bir tane kalmış. Kırmızı bokları bitirdiğim için gay biralar durmuş, kırmızı bok içmişim, gördün mü? Hepsi yetişmiyor işte. Yok arabaya yıkadın, yok muhasebeye gittin, yetişmiyor, gördün mü zamanı? Onlar çocuğu alır, biz hemen çay yoluna gideceğiz.
Adam linç yiyebilmek için gerekli olan her şeyi yapmış abi videoda. <laughs> Bak her şeyi yapmış ama eksik hiçbir şey yok.
Linç yese de umurunda değil ki.
Ya işte onu söylüyorum yani hani umurunda duruyor mu sence? <laughs> Hiç umurunda değil zaten.
Kaptan Price.
Çay orada da içeriz ya, çay da içmiyorum.
500 bin izlenme diyor ya.
Bu da benim doktor şeyim arkadaşlar, 12 sene doktorluk yaptım biliyorsunuz.
<laughs>
Herkesin evine gidiyorum ben pırıl pırıl. Toz yok. Benim evde her yeri yiyecek falan. Niye? 3 tane bebek var. Her şeyi yemek yiyor buraya, şekeri buraya sürüyor, çayı buraya döküyor, kolayı buraya döküyor. Ben de hani bıktım yani vallahi. Ta duvarın buraya kazımıştı bak. İkra var ikra. O tam ben. Eve benim annem, babam, kardeşlerim gelince küsüyor odaya, sevmiyor. Ben de öyleyim. Ben hiç misafir sevmiyorum, insanı hiç sevmiyorum. Hani ben gibi. İnsanları sevmiyor, konuşmuyor. Bir de her şeyi kırıyor. Buralara çıkıyor. Ta buraya çıkıyor, 3. kata. Şuralara çıkıyor, kırıyor. Bunu açıyor, buralara çıkıyor. Aynı ben. Bu da benim doktor şeyim. İş kıyafetim bu da benim. Servisi bundan sürüyorum. Ben çocuklarımın ismini koydum biliyorsun. CHP iktidarda olursa solcu ismi, AKP iktidarda olursa Alya ismi. Eylem solcu ismi, Alya Kur'an'da geçiyor. Ebrar Kur'an'da geçiyor. Serra o da Kur'an'da geçiyor belki. Ebrar, Ebrar, Abo.
Belki diyor, üşenmiş araştırma.
Tamam araba sürüyor gel.
Oğlum bu ne bu?
Ben de o kafa yaptım ya oğlum.
Belki diyor ya.
Bu nasıl bir şey?
Kur'an'da belki geçiyordur.
Hadi araba sürek. Çocuklarım büyüyünce isimlerini beğenmez. İki isim koyayım ki tedbirimi alayım diye koydum. Ben orada ironi yapıyorum.
<laughs>
Benim çocuklar büyüyecek. Üniversite mezunu olacak. CHP tabii AKP iktidarda olacak. Benimki isimden dolayı iş bulacakmış. Kolay mı? Benim çocuklar okuyup da devlet dairesine işe girecek gene olmaz. Olmaz. Benim sülalemde çalışan, devlet dairesinde çalışan yok. Çünkü biz Bektaş Alevisiyiz. İnsanlıktan, haktan, hukuktan yanayız. Ben haram, rüşvet, adam kayırma, torpil. Biz bunları bilmem. Sevmem de anlamam da. Alevilik inancında böyledir. Bizim inancımız da budur. Yani hak, hukuk aslında aynıyız da. Sadece bizi parti olarak bölmüşler. İlk günden geç kaldık, boku yedik. 30 tane çocuğu götür, gel bir de gel bunları götür. Herkes arabayla gelmiş. Bu ne kalabalık lan.
Aha.
Allah bağışlasın lan, ne güzel çocukları.
Ne diyor? Yok. Ya gel. Eylem Alya diyormuş. Şunu tak boynuna bir. Bir saat. Aa Doruk girdi mi Doruk? Şeyin annesi adı neydi? Doruk'u çağırmış mı? Bizim isim okundu mu? Eylem Ali dedim hangisi?
Çocuk kaldı lan arkada.
<laughs> Çocuk kaldı çocuk.
Şuraya mı gittin?
Çocuk gidiyor bir yere.
Hadi oraya git. Hadi git kızım. Eylem şura şura. İsmin okunmuş. Yasak mı veriyorlar?
<laughs>
Okula gel ilk günün kızım. Nasıl bir duygu? Üzgün müsün? Ablan gitti. Kavga edecek kimse kalmadı. Kavga edecek mi daha? Özledin mi Eylem'i? Eylem orada bay bay yap. Özlüyor mu? Her gün kavga ediyordunuz. Ah kurtuldum. Erkekler ağladı. Annesiz gitmem diyor erkekler de kızlar hemen gidiyor. Eylem'in gözü açık maşallah. Vallahi iki tane erkek ağladı. İşte çocuğun biri ağlarsa hepsi ağlar, anladın mı? İşte öyle zaten millet hani önce aile sonra okul sonra çevre çocuğu etkiliyor, anladın mı dediğimi? Alkol, sigara, gezme, faça, dövme hep çevre, hep çevre. Hadi gel. Zil çalacak, okulda alacak, tamam mı?
Alp'cim hoş geldin.
Vallahi adını unuttum. Geçen biz amigolarla gittik oraya. Tanıdık yer de var aslında, içeni tutmadıysanız. Sen sazmaz da gelecek dedin.
Ne anlatıyor abi tam olarak? Random giriyor kardeşim.
Tamam belki gene görüşürüz hadi. Tamam hadi. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ankara İncek, Tulumtaş'tayız. İncek'in sonu. Arkadaşlar herkes benim Şahin'i soruyor. Abi değişen var mı, değişen var mı? İşte göreceğiz, değişen var mı anlayacağız. Dünyada tek kompütese girip değişmeyen parça var mı diye kontrol edecek tek araba. Hep değişene bakın, bir değişmeyene bakın ya. Bir kişiye 4 video bir resim çekiyorum. Bıktırıyor artık. Kendi sayfalarım var benim 40 tane, hepsini tanıyorum bebelerin. Hiçbirine cevap vermiyorum. Hepsi küsmüş. Bakacağım.
Başladım ya.
Tamam oğlum belki inanmam sana ne ya? Ankara'da kovulmadığım okul, devlet dairesi, fabrika kalmadı. Peki tornavida var mı? Şase düzgün.
Şase düzgün.
Ora normal değil mi?
Normal. Oradan geçer.
Ayhan abi bizi ünlü yap abi.
Tamam koçum yapalım. Ne şeyin ne, dalın ne?
Abi biz TikTokçu olmak istiyoruz, para kırmak istiyoruz.
TikTokçu mu? Günlük 1-1,5 milyar para yatar.
TikTok. Tamam abi.
Para seni bozar mı?
Mükremini görmüyorum ama herkes oynuyor ya. Biz oynamadan kazanmak istiyoruz ya.
Oynamadan kazanmak istiyorsun. İnsanların bana sorduğu tek soru şu. Abi ünlü olmak nasıl bir duygu, nasıl ünlü oldun? Hemen söylüyorum.
Telefonun var mı? Var. Kamerası var mı? Var. YouTube'un var mı? O da var. Instagram'ın var mı? Var. TikTok'un var mı? Var. Paran var mı? 10 lira. O da var. Evimiz yanında bakkal var mı? O da var. Evin var mı? Var. Bakkala gidiyorsun. İki müşteri kola alıyorsun. Evine gidiyorsun. O kolayı götüne sokuyorsun. Bunu video çekiyorsun.
<laughs> Ya yok artık amına koyayım. Ya yok böyle bir şey.
Oo, çok doğru lan.
<laughs> Tövbe yarabbim ya. Allah'ım yarabbim. <laughs> Siktir git. Of.
TikTok, Instagram, YouTube'a yüklüyorsun. Ünlü olmazsan orospu çocuğuyum. Yok abi tamam diyor. Tamam abi diyor. Tight giyer misin?
Hayır yok abi.
Oynar mısın?
Biz gay miyiz abi?
Gelinlik giyer misin? O zaman nasıl ünlü olacaksın?
Yok abi. Tamam bak Ayhan abi sen nasıl ünlü oldun Ayhan abi?
<laughs> Dalın ne peki? Dalın ne? Ben nasıl ünlü oldum?
Sen nasıl
Sen nasıl oldun diyor. Ben bir şey yapmadım ki. Ben bağırarak konuşurum. Çok konuşurum. İnsanların duymadığı lafları ve küfürleri konuşuyorum. O da benim babamın lafları. Babam da ebemden duymuş. Babamın annesi Bıdık. Ankara ve Sivas şivesi karışıyor.
<laughs> Bıdık.
Maça gidiyorum, maçı çekiyorum. Mangala gidiyorum, mangalı çekiyorum. Etil alkol içiyorum, çekiyorum. Viski, absint.
<laughs> Abi ciddi ciddi dinliyordum, harbiden bir taktik vereceğim sandım ya.
Tatile gittim, tatilimi çektim.
Verecek sandım.
Bara gittim, barı çekiyorum. Pavyonu çekiyorum, işte bu. Kamerayı açıyorum. Döndürüyorum. Ne özelliğim var konuş diyorum. Adam anlat diyorum. Adam evden çıkmamış. Adam evden çıkmamış. Ne anlatacak? Ne anlatacak? Okula gitmiş sadece düz gitmiş. İşe gitmiş düz gitmiş. 3 sene askerlik yaptım. 1000 tane meslek değişti. 100.000 kere Ankara Cumhurbaşı'na gittim. Başıma bir olay geldi. Ben buraya 1 milyon kez geldim. Burada yattım uyudum. E düşün. Evden çıkmamış adam anlatacak bir şey yok. Demek ki kolay değilmiş.
Ayhan abimizin aracını ekspertiz yaptık. Tavan hariç de komple boyalıdır. Aracın alt tabanında çürüklerimiz mevcut. Şase kollarında çürüklerimiz mevcuttur. Egzoz bölgesinde çürüklerimiz mevcuttur. Motor şanzıman bölgesinde yağ kaçaklarımız mevcut. Baskı balatası zayıf. Frenlerimiz ve amortisörlerimizde sıkıntılarımız mevcut. Herkesin anlayacağı dilden konuşursak aracın puanlaması 100 üzerinden 10.
Fulleyebilim mi? Bir daha bulamayız. Yarın 5 olur. Hayır daha demin baktım 4600 Ankara'da. Adam 509 yazmış. Plakayı yaz da bir fatura bana lazım la. Eve gideceğim, işe gideceğim, servis yapıda. Natyonu kocam arabayı. Hep cepten yakıyoruz. Muayene istasyonuna gidiyorum 5 sayfa çıkıyor. Teste gidiyorum 9 sayfa çıktı. Farlar az ışıtıyor. Sinyaller zaten hiç belli olmuyor. Arkası top zaten eli kulağında. Artlar çürümüş. Artları çürüdüyse frenler tutmuyor. Hortumlarda zedelenme var. Araba muayeneden geçerse satmayacağım. Geçmezse satacağım.
Ha bir de iki bölümlük yapmışlar. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Benim belgeselimi çeken Ümit ve arkadaşlar, beni seven herkese Allah razı olsun. Hakkınızı helal edin inşallah. Allah'a emanet olun.